Yolcu mu var?
Tamam hepsini alıyorum şu an.
Yolcu mu var? Yok ya.
74 belediye ruhsatı alabilir miyim? Tamam. Yeni kimliğin var mı? Yeni kimliğin var mı?
Var abi.
Verir misin?
Efendim geçmiş olsun. Neden ceza işlemi uygulanıyor acaba?
Ne?
Neden ceza yediniz?
Ceza yemedik.
Şu an yazılıyor.
Yazılıyorsa yazılsın abi.
Yolcu mu seçtiniz efendim?
Yok öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok.
Peki neden ceza yazılıyor?
Evraklar eksiktir.
Fatih'e gitmek isteyen bir yolcu varmış. Onu almamışsınız sanırım ama.
Yok öyle bir şey yok.
Belediye ruhsatınız nerede? Sen çıkar ver. Abi kendi güvenliğin için.
Tamam güvenliğin zaten trafik var gidemiyoruz. Zaten trafikte gidemiyoruz kurban olayım. Tekirdağ.
Değerli eşyalarını aldın mı abi? Haber bekliyorum.
Bu diğer aracınkini sorguladın mı? Anlat.
Var yani var. Herhangi bir sıkıntı muayeneden dolayı.
Yapacak bir şey yok abi.
Peki neden takmadınız kemeri?
Sistem hata verdi.
Trafik var diye takmadık abi. Ticari taksi zaten indi bindi inip kalkıyoruz. Nerede takalım trafikte?
Kaç para peki ceza?
Bilmiyorum. Memur beyler yazıyor.
Evet. Belediye ruhsatı olmadan çalışan araç.
Zaten bize ibraz ettiğin şey bu. Emniyet kemerinin takılı olması lazım.
Tamam, peki.
Hem, hem senin güvenliğin için hem yolcunun güvenliği.
Peki. Tamam uygun. Tamam. Peki. Sen keseceksin kes.
Ya vardı da taksimetre
Evet.
Şeye gidiyor.
Bu şekilde çalışamazsın tamam? Gel böyle.
Taksimetre.
Gel gel.
Wow. Wo Taxi is okay for me.
One minute. Hanımefendi Galata'ya kadar götür. Sirkeci'den almışsın hanımefendi.
Sisteminden sorguladım. Geçerliliği yok evlat.
Evet.
Galata'ya 100 lira para biçmişsin.
Nereden
Taksimetren de kapalı. Hem taksimetreden taksimetresi çalışmadığı için cezai işlem e, uygulanacak.
Belediye ruhsatı buna baktınız. Tamam.
Bir de yolcu seçtiği tespit edildiği için taksimetreniz çalışmıyordu.
Taks taksimetre hep çalışıyordu ama.
Ben sizi durdurduğumuzda yine açmıştınız.
Bunu sormadım.
Beni görüp açtınız.
Oradan bindi zaten. Yani şurada bindi zaten.
Ben onu gördüm. Biliyorum Sirkeci'de benim.
Bir anahtarı eksik. Üçüncü arabanın anahtarı ver.
Burada abi bende.
Ver.
Evet, gel.
Tamam abi bende bir şey var mı abi? Tamam araçta özel bir eşyan varsa al.
Efendim, efendim neden
Taksimetre
Araç
ceza yediniz acaba?
açmamak,
otoparkına.
Taksimetre açmadınız mı?
emniyet kemeri kullanmamak, ayrıyetten yolcu seçtiğine dair
Tamam.
Yani cüzdanın, telefonun, şarj aletin varsa al.
e, ceza işlemleri uygulayalım.
Efendim taksimetre açmadınız mı?
Taksimetreyi açtım ben ya. Şuradan bindi zaten ya. 50 metre ileride bindi.
Evet. Evet, pazarlık mı yaptınız?
Hayır pazarlık yapmadım.
Turist hanımefendi 100 liraya anlaştık dedi ama.
Hayır canım taksimetrem açıktı zaten.
Hayır.
Şurada bindim. O burada zaten.
Bir müsaade, bir müsaade.
Peki neden ceza işlemi uygulanıyor?
Ne bileyim ben görüyorlar işte. Gıcıkları var taksiye.
İsim soy isim neydi?
Efendim?
İsim soy isim neydi?
Boş ver.
Çünkü gelmeniz puandan dolayı da olur. Abi bence ikiye beşe ayrı yaz diğer. Efendim?
Bu araçta
Geçen sene.
Geçen bir yıl olmuş mudur olmamış mıdır?
Olmamıştı.
Tamam sen bir sorgusunu yap.
Oğlum buradan al baksanıza ya.
Olmamışsa e, 4 ay olarak alacağız ehliyetini. Bilginiz olsun arkadaşlar.